Evet, bugün günlerden 16 Temmuz 2012 İrlanda Dublin'deyim. Grafton Street'te yürüyorum.
United States
Karşıda görmüş olduğunuz sokağın sonunda köşede bulunan yer Trinity Koleji. İrlanda'nın en ünlü üniversitesi Trinity College diye geçiyor. Karşıda görüyorsunuz. Yeşilliklerin arasındaki bina şuraya doğru gidiyor Trinity College. Otobüsün geldiği yerden başlayıp burada bitiyor. Evet, karşı tarafta Trinity College.